Yastığımla geziyorum programına. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Pırağa vardım. Flixbus otobüsünden geldim. Şuradaki otobüs kalkan giden artık. Benimkiydi. Bavullarımı buraya indirdim. Arkadaşımı bekliyorum. O sırada daha önce hazırladığım sandviçlerimi yiyeceğim. Hava bayağı güneşli. İnstitüpten gelirken şeyi izledim. Böyle zaten dümdüz bir arazi vardı. Orada gün doğumunu izledim. Çok hoşuma gitti. Iııı uzun süreden sonra dağsız bir manzarayı görmek gerçekten beni şaşırttı. hostelimize geldik. Şöyle bir kartımız var. Burada da çekiyoruz. Açabildiğimiz dolaplar. Neyse onu açarım şimdi ben. Babamın birini buraya koydum. Böyle bir mekan. Bence temiz, güzel benziyor. Şey güzel, burası güzel. Evet, gezimize başladık sonunda. Eşyalarımızı yere koyduk. Old Town'a doğru, Eskişehir'e doğru. Ne oldu? <laughs> jakmile jsem odříkal pár vět. Pak jsem zase zkoušel štěstí v ringu, soupeřová pěst mě uspala, za to, že jsem propad v surfingu, může láska k prknům trvalá, může láska k prknům trvalá. Jak mladý víno při prvním polipku se každý spil. Pro tebe Agnes, jak pro žádnou jinou, den začal půlnocí a krátkej byl. Mývalas Agnes, tělo tak bílý, jako je nejhladší bělostný sníh. Dovedla sám dnes milovat jen chvíli a nikdo nevěřil, že to byl říš. Víno dál teď na jazyku válej, stají víno ročník 26. Když ti chutná, tak si klidně nalej, je v něm aspoň tisíc padlej hvězd. Kdyby přišli ve Špěhradě, aliance z Mazeštína. A tělo Agnes od samý lásky, to krásný tělo svým neuvidíš. A teď tu Agnes, na rohu stojíš. Kdyby šel podat, tak se ztratíš čas. Jen víš, když se bojíš, jen víru prospěje proležet čas. Víno dál, teď na jazyku válej, starý víno, ročník 26. Když ti chutná, tak si klidně nalej, je v něm aspoň tisíc padlej hvězd. Víno dál, teď na jazyku válej,

že tančíš pod okapy, z dešťové vody máš plosový šat. Políbíš poprvé a zapneš drápy, je zoufalé zkoušet tě nemilovat. Než se hoří slova v mých básních a brzy drolí se pro nevýznam. Z části tě tvoříme představy a sny, z části pak vítr z dvou světových stran. İnsanların fotoğraf çekebilmesi için, manzarada sıcak şarap içebilmeleri için güzel bir yer yapmışlar adamlar. <laughs> Před sem dech, uh, co tu po tobě zůstal s výmluvným džůlkem na posteli. Se srdcem nad hladimi zaspáváš ústa, že se nehodím pro lásku, že jsem nedospělý. Hej! Vyrazí kačokolárek měžejmys. Eee... tramvaj, děbilir měs? Ceza yersek videoya çek. Ceza abi. <laughs> Pırak'ta ceza yedik blok. Hadi bakayım. Koda geliyor ha. Babanın malıymış gibi oturmak nasıl kardeşim? Hiç para vermeden. <laughs> Sıcacık. Sıcacık.

çok dans iyi. eden binayla. Onun yani, içinde şu an hem e, müze var, hı hı. onun içinde hem plaza iş hanı var, hem de otel var. Otel oraya, bakmıştım. oraya bakmıştım, oraya araştırmıştım. Şuradan istediğim pozu verebilirsin Buradan vur, kır, parçala Bak bak bak. Sen bir kendini ayarla. Nasıl rahat hissediyorsan ben ona göre ayarlayacağım. Sen tamam. kendine göre bir tekme at. Tekme mi atacaksın? Ne yapacaksın onu göre yap. Ya tamam abi sen kal. Arada cekete bak da ceketi götürmesinler. Şey tamam 3. Kal sen ben ayarlıyorum. 3, 2, 1. Evet 3, 2, 1. 3, 3 kal sen oldu bence bayağı iyi oldu bak bak eyvallah 오우 엘린이 그 구멍에 앉아있어 아 SOLOVIE Burası ünlü şairlerin geldiği, Nazım Hikmet'in geldiği, Kafka'nın geldiği, burada pasta yiyerek, kek, börek yiyerek e, şiirlerini, kitaplarını yazdığı kafe. Slaviye Kafe. Bizde sadece tatlı yiyeceğiz. Şiirimiz de yok. Şiirlik bir durum bizlik değil. elas jak ostatnia a zanech ty bakıyoruz bakalım bakalım ne bakalım şu an burada gördüğümüz bir yemeği arıyoruz şuradakilerin dik Şuradaki insanların yediklerini arıyoruz ekmek ekmek arası tavuğu arıyoruz

Pırak'ta ikinci günümüz. Ee, sabahtan kahvaltımızı yaptık. Ee, güzel bir yerde kafe kafede. Sonra tatlılarımızı, çaylarımızı içtikten sonra şimdi önce John Lennon'un e, duvarına gideceğiz. Ondan sonra da kaleye gideceğiz. Pırak Kalesi'ne. Bir onları görelim. John Lennon duvar olarak da bilinen bu güzide duvar. Her yer gelen giden boyuyor.

Şeyi göremiyoruz ama nehri göremiyoruz bak. Bak şu Starbucks yazan yer var ya. Oranın içinden fotoğraf çekelim de. <laughs> Tarzan var yukarıda ya. Artık benim hostele gidiyoruz. Eşyaları alıp e, Felix doğru gideceğiz. Buradan Viyana'ya. Evet. Sonraki durak Viyana. Viyana.